Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bir süredir video atmıyordum. Gördüğünüz gibi bazı değişiklikler yaptık. Yeni bir tane karakter aldık. Şu an gördüğünüz karakterimiz. Karakteri bu videoda tanıtacağım sizlere. Tabi gündelik hayatta da alakalı bazı şeyler olduğu için bir süredir video gelmiyordu. Tabi bu saatten sonra inşallah güzel bir şekilde videolarımıza devam edeceğiz. Şöyle bir çar aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 85 Reb 3 bir Priest karakter. Tabi Reb 5'e doğru kasıyoruz. İlk hedeflerimizden biri o. Ama karakterimizin önemli olan level'ı değil tabii ki, yani toplamaları. Toplamaları bayağı yüksek arkadaşlar. Şöyle sizlere de gösterecek olursak. L'ye bastığımızda sol tarafında gördüğünüz gibi skinning hariç hepsi artı 30 hatta 40. Skinning'i de hızlı bir şekilde kasmaya çalışıyorum. %44 şu anda, %20'lerde aldık. Ben birkaç gündür zaten karakteri oynuyorum. Hem böyle ortamı istiyorum hem DV'yi falan filan bir şekilde alışmaya çalışıyoruz. Bir yandan da tabii topluyoruz sürekli. Bugün güncelleme vardı. Güncellemeden sonra oyuna yeni girdim. Etrafa bakıyorum ne var ne yok. Inferno'lara girebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Inferno bir tane kazandık, bir tane kaybettik. İki tane Inferno'ya girebildik. Inferno'lar çekiyor. Sabah da akşam da tıkladım. Girdi. Gear skorumuz 4300 şu anda, pek bir item yok karakterde. Gear üzerine kurulmuş bir item kombinasyonu var şu anda yani. Bizi idare ediyor, amacımıza ulaştırıyor. Zaten güncellemeden sonra şu andan itibaren yani artık Inferno'ya karışık girebileceğiz. Bu sebeple de çekmeme sorunu olacağını zannetmiyorum. Ama tabii gear'ımızı 5'in üstüne çıkaracağız. Artık 5K'nın üzerinde ekstra ödüller olacağı için avantajlı oluyor. O yüzden 5K'nın üzerine çıkarma hedefimiz de var. Aynı zamanda toplamalarımızı gördüğünüz gibi Skinning'i acilen 30'un üzerine çıkaracağız. Hatta şöyle Knife'ı bile aldım. Artı 3 yaptım. Diğer hatta her şeyi de aldım sayılır. Bir Stonehammer'la Sejatus kaldı. İşte Knife'ı 30 olunca giyeceğiz zaten. Diğerlerinden zaten hepsi artı 3. Shovel ve Woodax artı 5 olarak Arcana'yla bunlara iki tane bastık. Artı 5 şeklinde kullanıyoruz. Bunlar da tamamı artı 3 olacak. Şöyle karakterimizin 7 quest kalkanı var. Aynı zamanda 7 quest silahı da var. Yani bunu en azından görevlerde, dungeonlarda veya infernolarda kullanıyoruz. Bize bir silah masrafı çıkartmıyor. Başka pek bir anlamı olan bir silah değil zaten. Bir tane Ornate Hammer'ımız var artı 7. Bir tane Judge kalkanımız var 7. Yine asaslar için. Şöyle bir Draki'miz var. İkinci harfi S. Bu arkadaşımızın geçici süreliğine bizde satılabilir her an. Nasip, sıkıntı yok. Orada geçici süreliğine kullanıyoruz yani şu anda 10 antisi için.
Aynı şekilde Belt of Antipathy var. Şöyle Holy Priest Ring, Knight Set var. Her şey artı 0. Karakterde başka da bir şey yok arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursak aşağı yukarı 410k bir BP'miz var. Aynı zamanda kasıyoruz etkinliklerde vesaire. Karakterde 85'e 3. Skill'lere gelecek olursak skill'lerde zaten heal'da önemli olanlar açık. 72'si açık. Buffer'ın tamamı açık. 80 hariç. Bu da önemli değil zaten. Debuffer'da da recovery'yi kaldıran skill'ler hepsi açık. Yani bize yeterli. Zaten DB oluyoruz. SC bile gerek yok. Genelde hani darlama olmuyor. Şu anda zaten ben STR'yim. Hani STR olduğumuz halde bu silah takabilecek halde 4.5K HP ile takılıyoruz. Bunu 6-7K'lara çıkarabiliyoruz tamamen defansif olduğumuzda. Ama gördüğünüz gibi şöyle 222 STR verili. Böyle takılıyorum. En azından bir şeye vurmak falan gerektiğinde silah elimize takıyoruz. Inferno'da falan da bu halde giriyorum. Moblara atak veriyoruz vesaire. Karakterimiz bu şekilde. Antidef konusunda antidefimiz silahtan, kalkandan, ankletten, beltten vesaire bayağı bir fazla antidefimiz var. Özellikle bütün etkinliklere girmeye çalışacağım. Kill görevleri konusunda emin değilim, yapamayabiliriz ama etkinlikler konusunda etkinliklerin hepsine girmeye çalışacağız arkadaşlar. Hatta Mount Race'lere falan katılacağız yani. Bugün hatta bir tane katıldım sabah. Kazanmak önemli değil. Genelde katılmayı deneyeceğiz. Şöyle yemek de basalım bir yandan. Skinninglerde XP yemeği kullanıyorum. Şu yemeği %15'te olsa en azından XP artması iyi. Skinning'i hızlı bir şekilde kasmamız lazım. Bugün epey bir kastım ben restten önce. Gold ve Birchwood fazla denk geldi hatta bugün. Özellikle onları çok kastım. Şöyle gösterecek olursak Haddar'da veya Global DV açıkken Haddar'da, kapalıyken DV'de olacak şekilde genelde Hadar'da arkeoloji kasabiliyoruz. Çünkü DV'de arkeolojiye denk gelmek aşırı zor. Herhalde saatini, saniyesini, dakikasını falan tutuyorlar yani. Devamlı arkeoloji savaşı var. Bir yerde denk gelsen bile anında 2-3 tane adam geliyor üstüne yani. Toplamaya başlıyor falan. O yüzden DV'de biraz zorlanıyoruz. Hadar'da çok uzun sürelerde aşağı yukarı şöyle 20'şer 30'ar tane kasabildik. Bunun haricinde başka materyaller daha var topladığımız. Yine D ve Hadar karışık burası arkadaşlar. İşte leoparlar, tiger'lar, gördüğünüz gibi zucchini'ler, pepper'lar. Şimdi karakterimizi geliştirmemiz lazım. Birçok iş var. Görevleri bir kere tamamlayacağız. Bugün şimdi bu saate kalma sebebi güncelleme olduğu için giremedim henüz. Bir tane dungeon'a gireceğim. Sonra şu görevi yapmaya çalışacağım. Birini bulabilirsem ya da yalnız başına kesmeyi deneyeceğim. Kesebilsem burada bir 800 milyona yakın XP'miz var. Onu yapacağız. Yeni güncellemeden sonra akşamları Narungard'da bir tane canavar olacak. %10 85 level üstüne XP veriyor.
Ona katılacağız arkadaşlar. Onu sordum ben. Rebli de olsak karakterimiz hani Reb 2, Reb 3, Reb 5 fark etmez. Aynı şekilde %10 XP veriyor. Günlük zaten %10 kesinlikle oradan gelecek bir XP'miz olacak. Her gün katılmaya çalışacağız. Gece saat 11'de, 23'te yani. DV günlük questleri yapanları bulabildiğim sürece yapacağım. Bu mob kesme görevlerini. Ya tek başıma o kadar fazla pot mesai harcamayı düşünmüyorum ama denk gelirsek yapanlar varsa yapmayı düşünüyorum açıkçası. Reb 5'in haricindeki hedeflerimiz balığı 30'a kadar götürmeyi düşünüyorum. DV'de boş vakitlerde de olsa en azından balık tutmak için. Hani bir getirisi yok ama yine de yaparız. Aynı şekilde skinning'i 30 üzerine acilen atmamız lazım. Bu arada karakterimizde Alchemy 40, Herbalism'de 40. Onun da bize şöyle bir avantajı oluyor. Gördüğünüz gibi görünmezlik potunu üretebiliyoruz arkadaşlar. Günde 30 tane, 40 tane, 50 tane neyse. Şu anda karakterimde şöyle göstermek gerekirse Sejaturs yok. O yüzden Vervain falan toplayamıyorum. Valerian Vervain. Onu aldığımızda şunu para da var gördüğünüz gibi. Bu parayla zaten bir Stone Hammer, bir tane de Sejaturs alacağız. Onları tamamladığımızda paramız da bitmiş olacak zaten. Bütün her şeyi de toplayabiliyor hale geleceğiz. Sejaturs'u aldığımda nasip olursa direkt pot üretmeye başlayacağım. Karakterimizde genelde birikim yapacağız. Yani bu etkinliklerden kazandığımız her şeyi tamamen biriktirme üzerine gitmeyi düşünüyorum. Biriktirip en sonunda toplu bir şekilde satarak karakterimizin itemlerini güncelleyeceğiz. Biraz cebimizden vesaire de ekleme yapma durumumuz var. Yani neler yapabileceğimizi bilmiyoruz ama tabii 5000 gear'ın üzerine karakteri çıkarmak gerekiyor. 5000 gear'ın üzerine çıkardığımızda ekstra etkinliklerden ödüller alacağız. Onu da kaçırmaya hiç gerek yok. 5000 Priest'le yani bir tık daha kolay yakalanabilir bir gear. Karakterimize aynı şekil STR ağırlıklı oynadığımız için Divine Set, buraya Lion Belt, üstümüze de Radiant Set düşünüyorum arkadaşlar. Ha, STR BP'yi Leather Set'le değil böyle Radiant Set'le, Radiant Set alana kadar da Imperial Set'le yani güzel de oluyor. Yani şöyle gördüğünüz gibi bildiğin hem STR'sin hem itsin yani. Sorun olmuyor arkadaşlar. Oynanabiliyor. Ha, belki biraz az vuruyordur, biraz çok vuruyordur vesaire. O kadar detayını bilemeyeceğim ama önemli olan bizim etkinliklerde atak yapabilmemiz. Zaten tutup slotta farm yapmıyoruz. Zaten karakterimizde farm premium da yok. O sebeple 200-300 az vurmamızın bir anlamı yok bizim için. Ha, sürekli zaten çok fazla materyal oluyor. Şu bu çanta hep dolu. Bir de kıyafet değiştirme muhabbetine girmekten artık yani gına geldiği için bu tarz oynamayı düşünüyorum. Hoşuma da gidiyor görüntüsü falan setin. Hele Radiant seti yapabilirsek onun görüntüsü daha da bir güzel.
Nasip olsa böyle bir plan var arkadaşlar. Şu anlık herhangi bir kozmetik de yok çarda. İlk hedefimiz şu silahların hepsini tamamlamak. Sonra skinning'i tamamlamak, sonra karakterimizin revini kasmak, sonra da gear'ımızı 5K'nın üzerine çıkarabilmek. Böyle devamlı toplama üzerine, etkinlikler üzerine sürekli videolar atmayı düşünüyorum. Umarım seri hoşunuza gider. İyi kötü ne olursa olsun düşüncelerinizi yorumlarda bana ulaştırmayı unutmayın lütfen. Her şeyi dikkate almaya çalışıyorum. Her mesaja cevap vermeye çalışıyorum. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Eğer hala kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı, eğer varsa hype puanınız bu video için kullanırsanız çok makbule geçer. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Herkes Allah'a emanet olsun.